Çare Türk Devletleri Teşkilatı'nda diyen izleyicilerimiz var. Atamer Bey hala Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmamasının Türk dünyasında ne kadar ciddi bir eksiklik olduğunu vurgulamış. O da son derece önemli bir konu başlığı. Şimdi Türk Devletleri Teşkilatı demişken önemli bir gelişme oldu bu konuyla ilgili. İsmail Cingöz hocamız bu konuyla ilgili MG TV'de Derin Gündem'de ilk defa bir açıklama yapacak. Kendisinin özel haberi diyelim buna. Buyurun hocam, söz sizde.
Hocam öncelikle <clears throat> Türk Devletleri Teşkilatı'ndan bahsedelim. Sonra da bölgemizde farklı gelişmeler var. Onlardan bahsedelim. Daha önce okurlarımız ve izleyicilerimiz bilir ki ben şey diyordum. Türk Devletleri Teşkilatı ete kemiğe bürünmeye başladıkça başta Osmanlı Hinterlantı ve Türk Hinterlantı olmak üzere geleceklerini ve menfaatlerini, bekalarını bu teşkilat içerisinde görecek ya da göreceğine inanan ülkeler bize üyelik başvurusunda bulunacaklar ve bu nedenledir ki Türk Devletleri Teşkilatı Avrupa Birliği örneğinde olduğu gibi bir an önce başvuru kriterlerini oluşturmalıdır demiştik. Bu bizim öngörümüzün tezahürü şekliyle Rusya Federasyonu'nun önümüzdeki günlerde Türk Devletleri Teşkilatı'na üye olmaya hazırlandığı yönde bilgiler var. Ancak Rusya Federasyonu bir davet gelirse diye bir cümle sarf etmiş. Ve davet bekliyoruz manasında bir cümle sarf etmiş. Sanırım burada şeye gönderme yapıyor. Zamanında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Milletler Cemiyeti'ne başvurmak ister misiniz ya da katılmak ister misiniz dediklerinde davet edilirsek neden olmasın demişlerdi ve tarihinde ilk defa bir ülke oraya davet edilmişti. Sanırım Rusya böyle bir çıkış yapmaya bekliyor. Böyle bir beklentisi var ve bunu da beklerken de bir yandan da şunlara vurgu yaptığını görüyoruz. Rusya Federasyonu diyor ki bizim bünyemizde 37 farklı etnik Türk topluluğu var diyor. Yani Türk toplulukları da kendi içinde 37 etnik gruptan nüfusun içerisinde barınmaktadır ve Türklerin ana vatanı Altay Dağları'nın Rusya coğrafyasında olduğu unutulmamalıdır diyen Rusya, Tataristan, Çuvaşistan ve Başkurdistan başta olmak üzere özel bölgelerimiz var Türk Cumhuriyetleri ile ilgili diyor ve biraz nüfusu az tutmuşlar. Rusya'nın şu anda nüfusunun yaklaşık 150 milyon civarında olduğu değerlendiriliyor.
Ve Rusya diyor ki 20 milyon civarında bir Türk nüfusum var diyor. Ama bunu çok az tutmuş. Gayri resmi rakamlara göre Rusya Federasyonu'nun yaklaşık %50'den fazlası, %55 civarında bir Türk nüfusu olduğu söylenmekte. Fakat Rusya kendi çıkarları gereği %71'i, %71.7'si Rus'tan oluşmaktadır ve işte %3,2 Tatar, 1,1 Çeçen, 1,1 Başkurdistan, Başkurt ve 22,9 diğer gruplar diye ayırmışlar kendi nüfuslarını resmi kanaldan. Buradan hareketle Rus Federasyonu rol kapmak açısından Türk Devletleri Teşkilatı'nı kendi hegemon kuvvetleri içerisinde barındırmak için ve hala tam bağımsız olamadığını, geçen programda bunu bahsetmiştik. Türk Devletleri Teşkilatı içerisindeki Türk Cumhuriyetlerinin hala tam bağımsız olamadıklarını ve iliklerine kadar işlemiş Rus baskısının hala hissedilir olduğunu biz söyledik ve Rusya da bunu çok iyi biliyor ve bir an önce Türk Devletleri Teşkilatı'na girerek başat rol oynayan Türkiye ve Azerbaycan'dan bu rolü kapmak istemektedir diye düşünüyorum. Bu nedenledir ki Türk Devletleri Teşkilatı bir an önce kendi kriterlerini oluşturmalı ve Rusya'nın biraz daha zayıflaması beklenmelidir. Bunu dedikten sonra bir şey daha söyleyeyim bu olayla alakalı. Bu
Yalnız bir daha altını çizelim. Bu eğer bilgi doğruysa sizin açıklamanıza göre diyorsunuz ki Rusya Türk Devletleri Teşkilatı'na katılmak istiyor ve bu konuda davet bekliyor. Doğru mu anladık?
Evet, davet bekliyor ve bu daveti de bu teşkilatın liderliğine oynamak için yapıyor.
Peki, Peki bu Türk Devletleri Teşkilatı'nın mekanizmasında bir ülkeyi davet etmek şeklinde bir uygulama mümkün mü? Var mı öyle bir sistem?
Böyle bir uygulama yok hocam. Ancak şöyle de bir durum var. İkisini birleştirerek söyleyeceğim. İran, Rusya'nın bu hamlesini ya da bu hamle yapmasını diyeyim. Hamle yok daha ortada. Bu İran, Rusya'nın bu hamlesinin olabileceğini görmesiyle birlikte biz de buraya üye olabiliriz gibi bir çalışma başlattığını da ikinci haber olarak söyleyeyim. Ancak şöyle bir durum var. Türk Devletleri Teşkilatı'nın üyeliği konusunda bir davet yok. Henüz tam olarak bir kriter oluşturulmuş değil ama kriterlerden bir tanesi Türkçe konuşuluyor olması ya da Türkçenin bir lehçesinin resmi devlet dili olarak kabul ediliyor olması var. Çünkü Türkçe konuşan devletler teşkilatı olarak örgütlenilmişti hatırlarsınız ilk olarak.
İsmail Hocam.
Evet.
Hocam bir bitireyim müsaadenizle. İran ve Rusya resmi olarak Türkçe dillerinde yok. İkinci bir konu da Latin alfabesinin kullanılıyor olma durumu var. Çünkü Türk Devletleri Teşkilatı üyeleri böyle bir hazırlıkla bu oluşumu yapmışlardı. Burada önümüzdeki süreçte İran bu konu alfabe konusunu nasıl çözecek bilemiyoruz ancak Rusya'nın ve İran'ın hem bir Türkçe lehçesini ve Türkçe alfabesinin birini kabul edebileceği yönünde beklentiler var. Çünkü kriterlerden ve ön şartlardan ikisi bu. Eğer önümüzdeki günlerde Rusya'da Türkçenin resmi bir lehçesini resmi olarak almaya başlarlarsa ve İran'da da böyle bir hamle görülürse bizim bu öngörümüzün tutmakta olduğunu burada izleyicilerimize duyurabiliriz. Bu çok önemli bir gelişme. Ancak Rusya şu an için girerse bu işe başat rolü oynar ve yeni dünya sisteminin üç kutuplu sistem oluşacağını hep öngörüyoruz ve burada sık sık söylüyoruz. Üçüncü kutbun lideri tekrar Rusya olma ihtimali çok kuvvetli. Bizim bunu bir an önce elimine etmemiz lazım. Türk Devletleri Teşkilatı'na çok önemli bir bu hususta görev düşmektedir. Biz kendi kendimize yeni bir ağ, yeni bir Rus baskısı oluşturmamamız için bu işi halletmemiz lazım. Bir de şey var, İran'da bu hazırlığı yaparken şöyle bir açıklamaları var, onu da belirteyim ben. İran makamları Rusya'nın olası biçimde Türk Devletleri Teşkilatı'na üyeliği olursa biz bunu olumlu bakarız, ancak İran'da da yaşayan 30 milyon Türk varlığı unutulmamalıdır ve bu konuda iyi niyet belirtisi olarak hazırlıklar yapmalıyız diye bir girişim var. Ciddi ciddi bu konuyla alakalı İran'dan ve Rusya'dan önümüzdeki günlerde bir hamle beklemeliyiz ve bizim de buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. En önemlisi bir an önce burada karar alıcı mekanizmalara bu vesileyle biz bunu duyuralım. Yani Rusya ve İran'ın mevcut halleriyle değil, bizim kriterlerimize göre alınması lazımdır diyerek.